Selamlar arkadaşlar. Üçüncü kısımda devam ediyoruz. 17. soruda kalmıştık. Arkadaşlar ne diyor bize? Maksimum çıktı miktarını soruyor. Ne demiştik arkadaşlar? Maksimum ya da minimum gördüğümüz zaman iki tane görevimiz var demiştik. Nedir? Önce türevini alacağız arkadaşlar. Türevini aldıktan sonra ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyoruz değil mi? Şimdi önce bu toplam hasıla fonksiyonumuzun bir türevini alalım. Nedir buranın türevi? 12Q'nun türevi Q'nun önünde bulunan katsayısı olan 12 değeridir. İşaretimiz eksi. Buranın türevi ise üst ifadesini türev kuralı gereği başına ne yapıyoruz? Çarpan olarak getiriyoruz. 2 ile 3'ü çarptım 6 çarpı Q. Yine türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığımız zaman 1. Bir sayının da birinci kuvvette kendisine vereceği için buraya 1 yazmamıza gerek yok. Türevini aldık mı arkadaşlar? Aldık. Akabinde ne yapıyoruz? Sıfıra eşitliyorum. Amaç ne? Buradaki denklemde Q'yu bulmak. Q'yu bulabilmek için de eşitliğin sağına eksi iken artı olarak gönderiyorum 6Q'mu. Buradan Q'yu yalnız bırakabilmek adına Q'nun katsayısı olan 6 sayısını eşitliğin her tarafını da 6'ya böldüğümüz takdirde Q'muzun değerini buradan 2 olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli olacaktır. Geçiyorum 18. soruya. Ne diyor arkadaşlar bize? Buna göre bu firma için toplam hasıla yani TR'yi bizden isteniyor. Değerli arkadaşlarım TR neydi? TR'miz toplam hasılaydı ya da toplam kazanç değil mi arkadaşlar? Toplam hasılayı biz nasıl buluyoruz? Fiyatı ile miktarı çarpılmasıyla buluyorduk. P neydi arkadaşlar? Bir daha P'miz fiyat, miktar Q ya da miktar olarak ifade ediyoruz. Peki bizden istenen ne? Toplam hasıla. Peki buradaki TC için verilmiş? Arkadaşlar of, bu sefer gerçekten çok güzel bu bir tuzakları hazırlamış arkadaşlar. Ama çok güzel sorular sormuş açıkçası. Şimdi bizden sadece toplam hasıla isteniyor. Bununla bizim işimiz yok arkadaşlar. Neyi bulacağız? Toplam hasılayı. Toplam hasıla bulabilmek için de neye ihtiyacımız var? Fiyat ile miktarın çarpılmasına. Peki TR'yi yani toplam hasılayı bulabilmek için soruda bize ne verilmiş? Burada biz fiyat bilgisi verilmiş değil mi? O zaman ben bu fiyat bilgisini sadece miktar ile çarptığım zaman ne bulacağım? TR'yi yani toplam hasılayı bulacağım. O halde diyorum ki arkadaşlar buradaki bana formülde fiyat yerine verilen 300 eksi 3Q'mu yazdım. Ne yapacağım bunu? Miktar ile çarpacağım. Böylelikle neyi elde edeceğim arkadaşlar? Bu miktarı parantezin içerisindeki arkadaşlarla tek tek çarptığımız zaman toplam hasılamı elde edeceğim. O halde 300 çarpı Q'dan 300Q. İşaretim eksi. 3Q çarpı Q'dan da nedir? 3Q kare olacaktır ki toplam hasıla fonksiyonumu elde etmiş olurum değerli arkadaşlar. Bu durumda cevabımız 300Q eksi 3Q kareden Adana olacaktır diyoruz.
Geçiyorum şimdi 19. sorumuza. Değerli arkadaşlarım, ne diyor bize burada? Bu tüketici maksimum fayda elde edebilmek için ne kadar x tüketmelidir? Değerli arkadaşlarım, öncelikle bu tür optimizasyon sorularında daha öncesindeki derslerimizde hatırlarsanız dedik ki önce şu formülümüzü bir yazalım. Nedir o? <clears throat> Pardon. X'e göre kısmi türev al, x'in fiyatı. Y'ye göre kısmi türevini al, y'nin fiyatı. Formülümüz buydu değil mi? Peki bu formülü ne yapacağız? Fayda fonksiyonundaki elemanları x ve y'ye göre kısmi türevden alacağız. Peki alalım. X üzeri 0,5 ve y üzeri 0,5'i ne yapacağım? Kısmi türevden alacağım. Peki şu ondalıklı ifadelerde türev alma hususunda bazen karışıklığa sebebiyet verebilir. O yüzden biz bu 0,5'leri kesirliğe çevirelim arkadaşlar. Nasıl çeviriyorduk? Hatırlayın. 0,5 iken 5 bölü 10, sadeleştirirsem de 1 bölü 2 olarak ifade ederim değil mi? Yani 1 bölü 2 y üzeri de 1 bölü 2'dir. Şimdi geçiyorum. Nedir? X'e göre kısmi türevini alacağım. Kime göre türev alacağım arkadaşlar? X'e göre türev alacağım. Bununla bir işim yok. Bileşkedir bu. Taşıyacağım. Artı olsaydı almayacaktım. Ama çarpan. Hani bileşkede çarpandır ya arkadaşlar. Dolayısıyla benden sadece x'in istenenini alacağım. Bununla bir işim yok. O zaman diyorum ki x'e göre türev aldığım zaman x'in üzerindeki bu arkadaşlar türev kuralı gereği ne yapıyorum? Başına çarpan olarak getiriyorum. 1 bölü 2. Şöyle tam gözüküyor. Türevini aldım. Çarpı türev kuralı gereği üst ifadesinin başına çarpı olarak getirdim. Çarpı x. Yine buradan da üst ifadesinden türev kuralı gereği başından üstünden ne yapıyorum? Bir sayı eksiltiyorum değil mi? 2 çarpı eksi 1 eksi 2 artı 1 çıkartır isem eksi 1 bölü 2 değerini elde ederim. Bu bileşkeyle bu kısmıyla benim bir işim olmadığı için burayı olduğu gibi aldım. Geldim x'in fiyatı. Şimdi bu x'in fiyatı ve y'nin fiyatını şurada kısıt için az sonra oluşturacağım. Şu x'e ve y'ye göre kısmi türevini bir alalım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi y'ye göre türev ise şimdi bunu karışıklığa sebebiyet vermemesi adına aynı şekilde x'in ve y'nin değerlerini bir daha hani kısmi türevde karışıklık olmaması için bir daha ayrı ayrı alıyorum. Şimdi ne yapacağım? Y'ye göre türev alacağım. Bu sefer benim x'e bir işim var mı? Yok. Neden? Çünkü benden y'ye göre kısmi türev isteniyor. Yani bu arkadaşın türevini alacağım. Dolayısıyla benim bu arkadaşla bir işim olmadığı için bunu formülde olduğu gibi yerine yazıyorum. Yani x üzeri 1 bölü 2'mi aldım. Şimdi geldim y'ye göre türev alacağım. Bunu türev kuralı gereği ne yapıyorum? Başına çarpı olarak getiriyorum. 1 bölü 2. Sonra geldim yine türev kuralı gereği üzerinden ne yapıyorum? Bir sayıyı eksiltiyorum. Bu durumda 2 çarpı eksi 1'in eksi 2 artı 1 çıkartır isem eksi 1 bölü 2 değerini elde etmiş olurum. Geldim şimdi y'nin fiyatına. Şimdi x ve y'nin fiyatını nasıl bulacağız sevgili arkadaşlar? Şöyle ki <clears throat> pardon.
Şimdi değerli arkadaşlarım burada ne diyor bize bakınız. Bir birim x için 2 TL. Hatta yazalım şöyle tane tane yeni başlayan arkadaşlarımız için de hazırlık olmuş olur. Bir birim x için 2 TL diyor. O halde diyorum ki arkadaşlar fiyatıyla miktarını çarparsam burası bana 2x'i vermez mi? Akabinde bir birim y içinde 4 TL diyor. O zaman bir birim y içinde 4 TL ise fiyatıyla da miktarını çarparsam burası bana 4y olur. Değil mi? Hemen hazır buraya değinmişken bir de bunun kısıtını oluşturalım mı? Ne diyor? Bir birim x için 2 TL tamam. Bir birim y için 4 TL tamam. Peki bu iki malı tüketmek için tüketicinin toplamda ne kadar parası varmış? Toplamda 500 TL. O zaman diyoruz ki bakın toplamda 500 TL'si varmış. Yani 2x artı 4y kaça eşitmiş arkadaşlar? Toplamda ne kadar parası varmış? 500 TL parası varmış. Şimdi gelelim şu formülü bir yazalım isterseniz. X'in fiyatı hani bir birim x için ne kadarmış? 2 TL. Y'nin fiyatı nedir? Bir birim y için de kaç TL'ymiş? 4 TL'ymiş. Burası tamam mı arkadaşlar? Şimdi diyorum ki buradan isterseniz içler dışlar çarpımı yapın, isterseniz paydasını eşitleyin. Nasıl kolayınıza giderse. Ben içler dışlar çarpımı yapacağım. 4'ü buraya koydum, çarptım. 2 de buraya çarpım olarak getirdim. Artık benim bunlarla bir işim kalmadı. Şimdi değerli arkadaşlarım, eşitlik durumunda çarpan pozisyonunda ya bunlar. Aynı olan elemanları ne yapabiliriz? Sadeleştirebiliriz değil mi? Peki burada 2 çarpanım var. Burada 4 çarpanım var. O zaman 2 2'ye böldüm 1. 4'ü de 2'ye böldüm 2. Kaldı mı? Kaldı. Şimdi şurada ne var? Dikkat edin. Bakın. X üzeri eksi 1 bölü 2 olan bu arkadaşıma kendi cinsinden olan x'in yanına transfer yapar. Üstlerini de topladığımda x'in birinci kuvvetinden x'i elde etmiş olurum. Akabinde onu da farklı kalemle yapalım. Y üzerindeki eksi 1 bölü 2 olan bu ifademi de kendi cinsinden olan y'nin yanına transfer yapar. Çarpan pozisyonunda yanına getirir ve üstüne topladığımda birinci kuvvetinden y'nin değerini elde etmiş olurum. Peki burada başka ne var? Tek bir de şurada köşede bir çarpanımız var. Şimdi 2y eşittir x'i buldum mu arkadaşlar? Buldum. Benden ne isteniyor soruda? Benden x'in değeri isteniyor. Şimdi buradaki elde ettiğimiz sonuç neydi arkadaşlar? Bu bizim kısıtımız da değil mi? Yani biz aynı zamanda bu kısıtla ne diyoruz? Bütçe. Bütçe kısıtımızı oluşturduk. Şunu isterseniz biz sadeleştirelim arkadaşlar. Hani iki ortak çarpanı ya. 2 ortak çarpanından 2 ortak parantezini aldığımda 2'ye eşittir 500'den. Burada 2'yi sadeleştirdiğim zaman x artı y 2y eşittir ne oldu? 250 oldu. Şimdi kısıtımızı sadeleştirdik. Yaptığımız herhangi bir şey yok. Sadeleştirebilirdiniz de fark etmez. Ben daha net bir ifade görülmesi açısından sadeleştirdim. Şimdi benden x isteniyor. Şimdi bakınız x istemiyor ya arkadaşlar. O zaman diyorum ki x artı 2y gördüğüm yere 2y gördüğüm yere ne yazacağım? X'imi yazacağım. X eşittir 250. Buradan 1x 1x daha ne oldu? 2x eşittir 250. Amaç ne arkadaşlar? Amaç x'i bulmak. O halde diyorum ki x'i yalnız bırakabilmek için x'in katsayısı olan bu iki sayısını eşitliğin her iki tarafını da 2'ye böldüğüm zaman x'imizin değerini buradan 125 bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Ceyhan olacaktır diyoruz. Geçiyorum son sorumuza değerli arkadaşlarım. Ne diyor bize? Tüketicinin bütçe kısıtı altındaki fayda maksimizasyon probleminde Lagrange çarpanı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Şimdi değerli arkadaşlarım bunu tanımsal olarak iktisadi terimlerle baya baya derslerimizde ifade etmiştik. O yüzden şimdi uzun uzun anlatmak yerine sadece diyorum ki Lagrange çarpanında biz ne diyoruz arkadaşlar? Neyi ifade eder? Harcamanın marjinal faydasını ifade eder diyoruz sevgili arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, dediğim gibi önümüzdeki Allah nasip ederse yaz okulu için yine kurslarımız da olacaktır inşallah. Ve bu bahar dönemi içinde matematik, genel matematik, matematik 2 gibi kurslarımız da inşallah olacaktır. Ve kurslarımızda şu anda mesela bugünkü matematiksel iktisat final sorularının çözümlerini videoda olması gerektiği kadar anlatımını yapıyoruz. Derslerimizde, kursumuzda bu işin daha ince detaylarına, püf noktalarına kadar, kritik noktalarına kadar hepsini anlatıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla numaramı da bırakmıştım. Burada mevcut arkadaşlar. Buradan da iletişim halinde olursunuz. Küçük bir reklamı da yapıyoruz tabii. <laughs> WhatsApp'tan da iletişim halinde olabilirsiniz. YouTube kanalında da arkadaşlar beğeni yapar. Abone olursanız da bizi sevindirir, mutlu edersiniz. Birçok arkadaşlarımıza da ulaşmasına vesile olmuş olursunuz değerli arkadaşlarım. Bir sonraki videoda dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.